Hanımlar hepinize selamlar. Etekli takım bekleyenler ve etekli takım sevenler sizlere isterseniz spor, isterseniz klasik kombinleyebileceğiniz bir takımla geldim. Eteğimiz kalem etektir. Yürüyüş rahatlığı olan bir kalem etek, beli lastikli. Tuniğimiz e, şöyle kapşonlu, önde bağlama detayları var, bağcık detayları var. Likralı esnek scuba krep kumaştır ürünümüz. Renk seçeneklerim kiremit, haki ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. bir iki üç dört beden şeklinde.
Evet.
bir iki üç dört beden şeklinde üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat kalıp, likralı, esnek. otuz sekizden kırk sekiz elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.